Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin 10. bölümünden Poyraz ve Haziran'dan yepyeni kareler geldi. Ben de bu kareleri görür görmez hemen sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisinin 9. bölümüne saatler kaldı. Bu akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak dizinin 9. bölümü. Ada Masalı dizisinde Poyraz ve Haziran karakterleri sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok seviliyor. Dizinin reytingleri gitgide düzeliyor. Sosyal medyada daha çok izleniyor dizi. Haziran ve Poyraz karakterleri çok seviliyor. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.